Sürüklenelim biraz. Ne oluyor abi? Yanlış yerde arıyor ya.
Dur dur
Aa, orada da adam varmış lan.
Volta gir diyeceğim de amına koyayım.
Olsam da unut beni lütfen.
<laughs> Dağılın. Takım dağıl, toplanma.
Yine uçuyor yani.
Uçuş puanlarını kullanıyor. Al abi paleti sana bırakıyorum. Oradan geliyor. Gelmiyor.
Hiçbir sikimden gelemez.
O ne abi, paletler devriliyor.
Bu ne abi?
Oo! Dur bir save daha.
Paletin öbür tarafından çıktık. Oradan biri daha ışık tutuyor ya.
Göz var. Dise ne yok olacaktım amına koyayım.
Şöyle bir yere bir bunu atayım ben. Seni çok sikmiş olsam da unut beni lütfen. Ne ya?
Vault save. Vault save.
Bu ne?
Vault save. Vault save. Get the fuck out of my face. <laughs> Adam var ya 15 dakika. Oğlum bende bile DS varmış, unuttum amına koyayım. Ananı sikeyim, şimdi ağlayacağım gülmekten. Yemin ediyorum. Ah be. Abi şu palet o kadar boktan olmasa. Lan adam burada amına koyayım.
<laughs> Geliyor sana dedim amına koyayım 5 saniye önce.
Aa, hook'a bak. Bana küfür ediyor.
Ya exponential'ı ben sokacağım bunu şimdi ya, az kaldı. Anında DC atacağım abi, hazır da bekletiyorum ya. Bu kadar yani.
<laughs> Nasıl? Sen bir 15 dakika öyle ESC ekranında bir dur bakalım. Aklın başına bir gelsin. Allah. <laughs> Lan ya. Kanka bu salağa işte down verdik. Bitkinim diye şeyim çalışmıyor şu an. Iron Will'im çalışmıyor. Oğlum kaç saniye sürüyor bitkinlik? Ya adam bambuzu almış Vecna'ya ya.
Attı drop'u gördünüz değil mi? <laughs> Kanka birinizin gen yapması lazım, haberiniz olsun. Aynen kanka, insta şey. Bir kere bu karakterin iskeletlerin spawnında damage atmasının engellenmesi lazım. Böyle bir salaklık olamaz yani. Saçmalıktan başka hiçbir şey değil. İskeletler spawn olurken damage atabiliyor. Saçmalıktan başka hiçbir şey değil yani. Interesting. Kanka yanlış tarafa kovalıyorsun. Yanlış tarafa kovalıyorsun. Geriye kaçın. Kanka ben valla bıktım, yemin ediyorum. Wraith senin götüne yapışınca. Eyvah, bağımlılığı var. Çok kötü oldu bu. Var ya, ışık şampiyonu sayesinde şu palete yetişeceğim galiba. Aynen öyle oldu.
<laughs> Oğlum. Nice. Aa. Sağdaki palet yok ya. O çok kötü oldu. Ne yapacağız? Buradaki palet gitmiş. Daim. Yapacak bir şey yok. Oğlum şimdi mi kırıyorsun paleti? Sen deli misin? Koştuğumu görüyor, paleti kırıyor. Crazy. Crazy bitch. Bugün ne yiyeceğiz? Stun yememek için bak boşluğa vurdu. Şerefsiz, görüyor musunuz? Eyvah. Aha! Aa! Bir gelsen, bir görsen. Oğlum God paletler, yemin ediyorum benden önce bir kişi chase'ledi, tamam mı? Bir kişi, o da 30 saniye falan yani. 30 saniye falan chase'ledi, tamam mı çocuk? Adam haritada iki tane God palet var, ikisini de bulup harcamış. Harikasınız çocuklar, harika. Chelsea'ye Şükrü Saraçoğlu dar gelmeli zaten. Ben gidiyorum. Kapıları açın. Şu kapıyı biri açsa müthiş olur ama o kadar akıllı bir takım arkadaşım var mı acaba? Bak kimse gelip açmıyor. Görüyor musunuz ya? Bu kadar. Abi bu nasıl bir takım ya? Gerçekten çok ilginç. Şu daha yeni açıyor Tauri. Yetmeyecek ama süresi. Ama oyalanmaya devam edeceğim şuradaki paleti.
Bana geliyor değil mi yine? Bana geliyor da ben çıktım artık herhalde. Şu voltu atmayacağız abi. Evet çıktım ben. <laughs> Peki. Çok kötü oldu bu. Hiç dodge'lamaya çalışmaya gerek yok. Ne yaptı lan o? Adamı nasıl kukluyorum belli değil bak. Adamı nasıl kukladım belli değil ya. Pişirdim adamı, pişirdim.
Biri adamı izliyor kameradan. Adam ortaya çıktı. Mind game yapmaya çalışıyor mu? At oradan Volt'u. Aynen aynen. E kanka e aynen.
Oğlum kaç saniye ortaya çıkıyor bu ne amına koyayım? Hadi ne HD izliyoruz ya.
Bilemiyorum.
Lan bitmiyor oğlum.
Bilemiyorum.
Bu ne? <laughs> Bitmiyor amına koyayım.
Ben gidiyorum abi. <laughs> Bağırıyor galiba.
Infinite lan.
<laughs>
Bu ne oğlum, adam gözüküyor hala. <laughs> Lan oğlum gülmekten şeyi kaçırdım.
Adam arkası dönük geliyor oğlum. Arkası dönük gelmeye çalışıyor. Bıraktı beni ya. Oh, gitti gitti tamam.
Oo!
Benden gidince <laughs> düzeldi abi. Artık gerisini siz düşün.
Hayır. Ha diksi atacak sandım.
Animatronik ya.
Balta çekti. <gasps> Oy! Çok heyecanlıydı abi. Adam dur oğlum, Mind Game Minister ya.
Sen burada mıydın? Bu kim ya?
Au!
Bağırma ya.
Dur ya, adama sekti abi sırayla. Şekle devam abi chase'e. Allah bana geliyor. Gelmiyor.
Tekmeledi. Adama giderse ben palete düşürürüm bu arada.
Ben paletin dibindeyim.
Ben de dibindeyim. Baskı kuralım biraz. Dur dur, ben alırım. Beni görmedi.
Tamam, ben fake atıyorum. Ben fake atıyorum abi. O iş sende.
Siktir ol git sen, ben de.
O iş sende. Oo.
Lan adam bir daha düşecek amına koyayım ya, biz sorduk ya.
Hayır, DC atacak oğlum. Paleti kırıp DC atıyor abi o.
Karşıya gidiyor.
100 puanı daha alacak.
Biz sana yok lan, adamı bir daha düşürmeye gidiyor bence.
Vallahi bu. Sesim çıkmayınca herhalde şey sandı. Kötü palet. Bir gelsen, bir görsen. Allah bu kim? See ya. Yani takıma bak kanka. Yani rezillik ya. Kepazelik yemin ediyorum takım.